Arduino ile step motor kontrolü yapacağım. Arduino'nun resimde göründüğü gibi pin bağlantılarını yapıyoruz. A sıfır pinine potansiyometreden gelen orta ucu, P A L eksi girişine, yedi numaralı dijital girişe, altı numaralı dijital pine D R'ın eksi ucunu, artı uçlarını artı beş volt veriyoruz Arduino'dan ve bir tane buton iki numaralı pine buton bağlayarak pull-up direnciyle artıya veriyoruz. Step motorunun iki bobini bulunmakta. Bobin uçlarını tespit ederek A artı ve eksi ucuna, B artı ve eksi ucuna bağlıyoruz. Sürücümüzün çalışma gerilimine göre uygun bir D C güç kaynağı seçerek gerilim beslemesini bağlıyoruz. Arduino kodu bu şekilde. Burada buton ile yön kontrolü yapıyoruz. yedi numaralı pin P A L sürücüye pulse sinyalini gönderiyor. altı numaralı pin sürücüye yönünü bildiriyor. Saat yönüne veya saat yönünün tersine dönecek şeklinde. A sıfır pinle potansiyometremiz bağlı. Burada P D değerine beş yüz atıyoruz. Yönünü low pozisyonuna çekiyoruz. Burada bir tane kesme oluşturup butona basıldığında set değerini set değerinin tersine atıyor. Böylece motor ters yönde dönmeye başlıyor. Burada pinlerimizi tanımlıyoruz. Çıkış ve girişleri. Burada butona basıldığında interrupt oluşmasını sağlayıp bizi interrupt'ın içine gönderiyor. P D değerine map komutuyla analog A sıfır pinden okuduğumuz sıfır ile bin yirmi, bin yirmi üç arasındaki değere iki bin ile elli arasında skala ediyor. altı numaralı pini, yön pinini set ediyor. Digital write komutuyla pulse'ı yükseltiyor. P D değeri kadar bekliyor. Tekrar digital write komutuyla P A L değerini low konumuna çekiyor. P D değeri kadar bekliyor. Bu şekilde bir döngü oluşuyor. Sürekli bir döngü. P D değeri potansiyometrenin ayarlarıyla alçaltılıp yükseltiliyor.
Ben devreyi elimde Arduino olmadığı için Arduino Nano ile kurdum. Pin bağlantılarına dikkat ederek aynı pinleri sürücüye bağlayarak araçlardan Nano'yu seçe Nano'yu seçerek Nano kullanabilirsiniz veya ona seçtiğinizde onu kullanabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.